TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dönem Avrupa'nın en iyi orta sahaları arasında gösterilen Paul Pogba, oldukça zor bir dönemden geçti. Fransız futbolcu, doping kullanımı nedeniyle dört yıl futboldan men cezası aldı. Paul Pogba için verilen dört yıl futboldan men cezası daha sonra on sekiz aya düşürüldü. Yıldız oyuncu, cezasında indirime gidilmesinin ardından Mart ayında futbola geri dönmenin hayalini kuruyor. İtalya Serie A devi Juventus, Paul Pogba'nın cezasının on sekiz aya düşürülmesinin ardından hemen harekete geçti. Yıldız futbolcu ile yola devam etmek istemeyen İtalyan ekibi, oyuncunun sözleşmesini feshetti ve Pogba serbest oyuncu statüsüne girdi. Paul Pogba'nın doping cezasında indirime gidilmesinin ardından Fenerbahçe'nin, yıldız futbolcu ile ilgilendiği iddia edildi. Sarı lacivertli kulüpten ise konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmedi. Fransız orta saha oyuncusu, doping cezasının indirilmesinin ardından İngiliz basınından Daily Mail'e verdiği röportajda Jose Mourinho'ya da değindi. Pogba, şu anda Fenerbahçe'de görev yapan eski hocası hakkında şunları söyledi. Jose Mourinho'ya çok saygı duyuyorum, onu görsem ona kocaman sarılırım. Onunla oturup konuşmam gerek. Jose ile ilişkimiz, bir çiftin ilişkisi gibiydi. Sürekli ayrılıp barışıyorduk. Her şey harika başladı. Manchester'a geri dönmemin nedenlerinden biri oydu. Onunla konuştum ve beni geri dönmeye ikna etti. Bu ilişkinin nasıl bir kabusa ve ikimiz arasında sürekli bir kavgaya dönüştüğünü tam olarak bilmiyorum. Ben kavga etmedim. Kavgayı ben başlatmadım. Her teknik direktör ve oyuncu gibi anlaşmazlıklarımız oldu ama ona çok saygı duyuyorum. Ancak bir gün birlikte oturup bu konuyu tartışmamız gerekecek. Öte yandan Manchester United'ın eski oyuncusu Louis Saha, Paul Pogba'nın Manchester United'a geri döneceğini iddia etti. Bir internet sitesine açıklamalarda bulunan Saha, şunları söyledi. Paul Pogba'ya yeni yılda Manchester United'a geri dönüp antrenman yapma fırsatı sunulacağına dair bazı söylentiler duydum ve bence bu Paul için harika bir fırsat olur. Mümkün olan en kısa sürede en iyi seviyesine dönmesi gerekiyor ve en iyi oyuncularla antrenman yapmak bunu yapmasına yardımcı olacaktır. Bence kulübe geri dönme fırsatını yakaladığı için çok heyecanlanacaktır. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.